Evet, herkese Ramazan'ın ilk videosundan merhaba. Şimdi de hayırlı Ramazanlar. Ee, Ramazan'a daha beş gün var. Ee, o yüzden biz e, alışverişe geldik, Ramazan alışverişi. Bunu son iki senedir çekiyorum. Bu Ramazan'da e, Ramazan boyunca her gün video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi saat sabah dokuz. Bu arada elimde kahve var ama çünkü Ramazan değil, henüz başlamadı. Şimdi yanlış anlaşılmasın. Daha beş gün var. Bugün cumartesi, perşembe inşallah ilk orucumuzu tutacağız. Şimdi e, markete doğru gidiyoruz. Böyle helal et ürünleri vesaire var. Ve çok temiz bir yer. Şimdi işte hurma falan alacağız. İşte böyle baklagiller falan filan. <laughs> O familyadan. <laughs> Tamam, şimdi markete doğru gidiyoruz. Al damat. Hı, pulver mi bu?
Ha, Nescafe.
Aa.
Meyve suyu da.
Böyle bir şey oluyor, jelatin.
Meyve suyu da.
Hmm.
Çanakkale yakan biber. Alayım mı?
Bilmiyorum ki, yersen al.
He, ben yerim. Şunu alayım. Burada döner yok. Öteki tarafta mı?
Orayı böyle.
Evet, nişanlım çekim yapıyor. <laughs> Hadi gidelim. on sekiz kron chicken nuggets. Ha, tatlı hurma. Chicken nuggets on sekiz kron.
Suudi Arabistan hurması. Çeker sana.
Ha, şekerliye benziyor.
Çeker.
Suudi Arabistan hurması.
Alayım mı bundan yoksa öbüründen mi alayım?
Yani bu şey, bu şekerli olan mı hani benim sevdiğim?
He, yapışık olan, seni sevdiğin.
Ha, tamam, bunu alalım.
Tamam. Hadi koy.
Bu sarayın dönerleri çok, ay, çok kaliteli. Şöyle. Hem etlisi var hem tavuklusu. Çok güzel bunlar. Ben çok beğeniyorum. Tatları çok güzel. Eminönü'ndeki Mısır çarşısını gezenler bu Malatya pazarını biliyordur. Bayağı meşhurlar. Hem, hemen girişte değil mi onların şeyi? Dükkanı.
Ne taraftan girdiğine bağlı.
Yani işte ana şey Eminönü meydanından girince.
İleride. Sağa dönünce.
Ee, ha. Ha tamam. Ha şeye kadar gidiyorsun sonra sonra sağ.
Sonuna kadar sağa dönüyor.
Tamam. Şey alsak mı ya şundan? Güzel bu cips gibi. Ha. Şimdi kahvaltı için simit almaya gidiyorum. Simit bakacağız. Sen peynirli mi istiyorsun? Şey pizza. Market bugün sakin değil mi? <laughs> Yok. Beni yalancı çıkarıyorsun. Simiti tut ya, elim ters geldi. Geri git geri. Heh. Ey mama. Kötü koyduk. Nasıl çekeyim? Annem gel nerede? <laughs> Çok hızlı gidiyor.
Yeni gelen soğanları. Aa, bayağı küçük. Şunu hep Türkiye reklamlarında görüyordum. Tadını hep merak ediyordum.
Aslında Kulu da baktım tadına da hatırlamıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Hatırlamıyorum o zaman. Halley var. Eti puf var. Alayım mı? Eti puf. Güzel. Evde var mıydı? Bitti mi?
Herhalde
Aa. Hacı senin bisküvi. Yok. Burada cici bebe de satılıyor. Cici bebe yedi hiç. Hiç. Valla. Türkiye'de büyümene rağmen. Ben bile yedim sütten. Evet, alışveriş fişimiz de bu <laughs> şekilde bayağı uzun böyle gidiyor. Ne kadar tuttu? dört bin yüz, e, dört bin on kron tuttu.
dört bin on. On.
Baya yani beş büyük poşet aldık. Evet, şimdi başka bir günden çekiyorum. Bugün pazar. Dün çektiklerim, e, videonun başında olanlar, cumartesi. E, Ramazana hazırlık olaraktan işte bir de sarma saracağız, yaprak sarması. Sonra böyle iki üç poşetlere bölüp onları mesela annem ara sıra böyle yapıyor Ramazan boyunca. Çok güzel oluyor. E, şimdi anne kız yaprak sarması saracağız. E, bunu son iki yıldır da hep böyle paylaşıyorum yaprak sarması sararken ki, e, şeyimizi. He, gelenek oldu. <laughs> E, gelenek oldu. Yine annemle yapıyor olacağız. E, şimdi işte YouTube'umuzu açtık çünkü yaklaşık uzun sürüyor, yani kırk dakika falan sürebiliyor. Yaprak çoğunluğuna bağlı. Şimdi sarmalarımızı saracağız. E, ondan sonra YouTube videomuza bakacağız. Öyle. Anne, sen ne hissediyorsun Ramazan hakkında?
Vallahi çok mutluyum. Allah'a şükür kavuştuk.
Evet.
Keşke şu deprem olmasaydı.
Hmm.
O zaman mesela daha böyle içimiz buruk olmazdı ama biraz buruz maalesef.
Evet. Hani onlar da kendi evlerinde geçirebilseydi.
Sel de bastı. Öyle insanın aklı ister istemez orada oluyor. Hani mesela biz evimizdeyiz.
Hmm.
İftar var, sahuru var. Onlar çadırda nasıl yapacaklar?
Hmm.
Alışık olmadıkları bir süreç.
Hmm. Kendi mutfaklarında hazırlayamayacaklar.
Tabii canım, o hani coşkuyla, o heyecanla, o sevinçle mesela yapamayacaklar.
Hmm.
Allah kimseye böyle imtihan yaşatmasın.
Amin.
Yardımcılar olsun Rabbim inşallah. Tez zamanda baştan sokacak güzel bir yuvaları olur.
Hmm. İnşallah.
Ee, biz de e, Ramazan takvimini gör, baktım bugün. Ee, şey ilk üç gün kış saatinde açacağız. Saat altı gibi. Daha sonra e, bir saat öne geçecek. İsveç çünkü kış ve e, yaz saatlerini yapıyor hala. Türkiye bıraktı ama e, o yüzden şu an mesela Türkiye ile saat farkımız bir saat. Değil mi?
Şu an iki.
Şu an iki pardon. Şu an iki. Ondan sonra e, bir saat fark olacak.
İnşallah.
Türkiye ile İsveç arası. Öyle, ben de bu arada Ramazan boyunca her gün video çekeceğim. Ee, o yüzden yani beni ab- ta- takip ederseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, her gün her e, her gün iftar saatinden sonra, yani kendi İsveç'te açtığım iftar saatinden sonra e, videolarımı her zaman paylaşıyor olacağım. Genelde videolarımı çoktan hazırlamış oluyorum. E, iftar saatim geldiğinde onu hemen yayınlıyorum. Çoğunlukla Türkiye çoktan açmış oluyor ama bu sene Türkiye'nin takvimini bilmiyorum. Çünkü biz yazları mesela en geç iftar açan ülkelerden biriyiz. Ee, saat onda falan iftar açıyoruz. Sonra saat böyle bir gibi de sahur yapıyorduk. O yüzden bayağı geç oluyordu. Ama bu sene bayağı kolaylaştı yani. İl, ilk üç gün saat altı gibi açacağız. Sonra saat yedi gibi olacak. En geç saatte yirmi yirmi üç gibi bir şey. O yüzden bizim için çok zor değil yani. O eski yazları atlattık çünkü. Öyle şimdi sar az laf çok iş. Bunu da her sene söylüyorum galiba, <laughs> az laf çok iş diye. <laughs> Evet, şimdi sarma sarmaya başlıyoruz. Videoyu başlatmamışım. <laughs> Neyse. <laughs> Güzel sardım. Siz bunu görmediniz ama olsun, neyse şimdi görürsünüz.
Evet, sarmalarımızı sardık. Ellerim hep böyle oldu ya. seksen yaşındaki neneler gibi. Parmaklarım hep böyle buruşuk buruşuk oldu. <laughs> Neyse şimdi annem bunları yağlı kağıt ile e, heh.
Hayır. Poşet.
Ay ya ama yağlı kağıt diyorum ya. <laughs> E, buzdolabı poşetiyle bunları koyacak. E, ondan sonra işte cuma, e, Ramazan pazar, e, ay çok yoruldum ya, bir saatte sarma sarıyoruz valla, belim göçtü. E, göçtü diye bir e, <laughs> Türkçe kelime var. <laughs> Hani takipçiler sonra anlamadım falan demesin. Var mı? Belim göçtü.
Belim ağrıyordu.
Ha, belim ağrıyor kibarcası. <laughs> E, neyse. İşte bunları e, çarşamba günü, e, Ramazan'dan bir gün önce bunları böyle annem pişirir. Çok güzel bir şekilde. E, öyle. Bu videoda başka herhalde bir şey koymam galiba ya. Ramazan'ınızın ilk günü nasıl geçti? Bunu bir de yorumlara yazarsanız çok sevinirim. E, bakalım benimki nasıl geçecek bilmiyorum. E, çünkü bu videodan sonra gelecek Ramazan ilk günü videosu. Ve onun çekimine de daha dört gün var. O yüzden bu videonun altına ilk gününüz nasıl geçti diye yorumlarsanız çok sevinirim. E, yorumlarda e, konuşuruz, sohbet ederiz.